Ben hazır.
Atla hemen gidiyoruz.
Ha?
Gidiyoruz atla.
Tamam. Bir saniye.
Belediyede hala Megane 1 var, gördün mü?
Evet. Güzel araba ya.
Güzel araba da birader <laughs> yani 30 senelik araba neredeyse.
Ya tabii canım.
Ne kalabalık ya. Aman diyeyim şu sakın ayakkabılardan alma.
Ha?
Bu ayakkabılar o kadar kötü ki sana anlatamam.
Ya tabii kanka ben almıyorum zaten hiç ya.
Pis, illet bir şey bunlar ya.
Ben hiç almıyorum ya.
Ben bir kere aldım da o kadar dandik ki.
Kanka ben ayakkabıda bir kere o şeyi yaşadım. De bundan 7-8 sene önce. Siktin sen ayakkabıyı ben çakma almam ama.
Trafik jandarması.
Öyle bir yere durmuşlar ki amına kodumu.
İyi bizi tutmadılar ha.
Bir de jandarma amına.
İyi bizi tutmadılar.
Aynen.
De buraya da durulmaz ki ya.
Değil mi?
Aa, duvarlara baksana bir nasıl olmuş kocaman.
Evet.
Hadi buraya yaptılar da buraya niye böyle duvar yapmışlar? Ha, dolgu yapacaklar herhalde.
Olabilir.
Bugün 5 Haziran Perşembe günü. Kurban Bayramı arifesi. Yollar çok kalabalık. Dursun Bey'e gidiyorum. Dursun Bey Akbaşlar Köyü'ne doğru gidiyorum. Sabah bayram namazına kalkarım. Orada görmediğim arkadaşlarımı görürüm. Ondan sonra saat 7 gibi yola çıkarım köyden. Saat 8'de de işte hazır olmam lazım. Yani 8'de fabrikanın önünde değil, 8'de iş yerinde hazır olmam lazım. Bayramda çalışıyoruz malum. İş güç.
Vom vom.
Wow wow wow.
Vom vom.
Nasıl çok rüzgar çarpıyor mu?
He?
Rüzgar çarpıyor mu?
Yok kanka öyle şu yaşamıyor ya. Gözlük var ya.
Yavaş geldim zaten ya.
He.
Yol çok kalabalık. Zaten bozuk yol. Benzinin fiyatı çok değişmiyor ya. Her yerde aynı. 48 lira, 48.10, 48.15. Mazotun fiyatı çok oynak. Benzinlik nerede anlamadım konu bu yani. Benzinin fiyatı çok değişmiyor. Neredeyse her benzinlikte aynı fiyat. 48.15, 48.10. Bak burada da aynı. Ama dizelin fiyatı her yerde farklı. Bazı yerlerde 45 lira, bazı yerlerde 40 lira, bazı yerlerde daha farklı. Bak kurallara uyuyoruz. Bak 90, 90. Şu an Temu'dan aldığım hız sabitleyiciyi deniyorum. Çok ucuz bir ürün, çok pratik bir ürün. Buradan takıyorsunuz. Hızınızı, devrinizi ayarlıyorsunuz. Tık diye kapatıyorsunuz. Ondan sonra çok güzel gidiyorsunuz. Dursun Bey seyahat. Zamanında bize ne çektirdi bu Dursun Bey seyahat? Hala çektiriyor millete.
Zamanında gelmez, dolu geçer. Koltuklar daracık. Oo, yola bak. Hoppa. Yol cillop olmuş ama set çok yüksek oradaki. Basık tofaşçılar üzülebilir o sete. Şu an arkadan araba geldiği için ona izin veriyorum. Çünkü beni riske atabilir. Benim şeridime geçebilir. Yani asfaltın yapısına güvenemiyorsunuz. Bazı yerlerde asfalt yamuk. Asfalt düz gibi görünüyor ama tırlar geçerken asfaltı yamultmuş. Böyle girintili çıkıntılı, girintili çıkıntılı. Viraj dönerken güvenemiyorsunuz. Bildiğiniz bir asfalt olması lazım. Ne kadar da bildiğiniz olsa çok güvenmeyin. Çünkü önünüzden giden kamyondan bir şey dökülmüş olabilir, düşmüş olabilir. Tehlikeli onun için.
Kafa karıştı.
Tamam.
Zaten motor da yenisine.